Günaydın. Bugün ikinci günümüz Roma'da ve bütün günü Vatikan'da geçirmeyi planlıyoruz. Akşamdan zaten biletlerimizi aldık online bir şekilde. Online aldığınız zaman 4 euro kadar daha fazla ödüyorsunuz. Ama yine de orada çok uzun saatler kuyrukta beklememiz gerektiğini söylediler. O yüzden biz yine de online almayı tercih ettik. Kış ayı olduğu için çok fazla bekleyeceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yazın daha çok insan ziyaret ediyormuş. Dolayısıyla daha çok beklemek zorundaymışız. Umarım söyledikleri kadar çok beklemek zorunda kalmayız. Şu an için Termini otobüs santralinde yakın bir noktadayız ve buradan trene ya da otobüse binerek gidebiliyormuşuz. Sanırım treni tercih edeceğiz. Şu an bakmadık. Uyandık, bir şeyler yemek için süpermarkete gittik. Bir şeyler aldık. Şimdi yiyeceğiz. Sonrasında da Vatikan için hangi yol daha uygunsa bizim için onu tercih edip gideceğiz. Çok uzak değil ama yürünecek kadar da yakın olmadığını öğrendik. Hani treni ya da tramvayı mı diyeyim artık neyse. Hangisini almak daha iyiyse onu seçip o şekilde ulaşacağız. Kolay bir şekilde Vatikan'a ulaştık. Öncelikle Termini'den metro ile gelmeyi tercih ettik. 1,5 euro kişi başı ve aslında bu kullanacağınız bilet 100 dakika geçerli. Yani aslında şehir içinde gezmek istiyorsanız rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bilet. Tek yön şeklinde aldık. Çünkü ne zaman döneceğimizi bilmiyoruz. 1,5 euro ödedik söylediğim gibi. Termini aslında bir aktarma merkezi, transfer merkezi, diğer otobüsleri, şehirler arası treni, hepsine oradan ulaşabiliyorsunuz. Ya da işte şehir turları, city tour dedikleri, otobüsü sizi gezdirdikleri sightseeing yaptığınız şey de yine oradan satışa sunulmuş bir şekilde ulaşabilirsiniz. Termini'den bindiğinizde bir A line'ı var metro için, bir de B line'ı var. A line'ını takip etmeniz gerekiyor. A line'ını takip ettiğinizde, yanlış söylemek istemiyorum, Battistini istikametine gitmeniz gerekiyor. Fotoğrafını sonra koyarım, paylaşırım A line'ının. Ve Ottaviano durağında sanırım Termini'den sonra 6. duraktı. Orada indiğiniz zaman çok kısa bir şekilde ve rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Şimdi önündeyim, daha içeriye girmedik. Zaten bileti önceden almıştık. Çok kalabalık görünüyor. Aslında bugün yağışlı görünüyordu ama ona rağmen insanlar etrafta. Let's go.
Aldığımız bilette fast track var ama sanırım ona rağmen beklememiz gerekiyor yani. Demişlerdi ki sabah saatlerinde çok yoğun olduğu için öğleden sonra gelmeyi tercih edin. Öğleden sonra geldik ama ona rağmen bayağı uzun bir sıra bizi bekliyor. Hatta oradan devam ediyor. Önce bir anlamaya çalışalım. Hangi sırayı takip etmemiz gerekiyor. Sonra da içeriği çekmeye devam edelim. Bazilikanın girişi burası. Bu arada bazilikaya girmek ücretsiz. Ama ücretsiz olduğu için şöyle sırayı göstereyim buradan böyle. Bitmiyor. Sonu burada bazilikanın sırasının. Ve gittikçe artmaya da devam ediyor. Bazilika kısmını geçmeye karar verdik çünkü çok uzun bir sıra var. Hani belki 2-3 saate falan anca gelir yani, öyle söyleyeyim. Şu an müze kısmına geldik. Müze kısmı ben hepsi aynı yerde zannediyordum. Yani biz öyle düşünmüştük ama öyle değil. How many minutes did we walk? Like 5 minutes? 5 dakika falan uzaklıkta. Müzeyle diğer asıl alanın olduğu yer. İnternetten aldığımız için fast track hızlı bir şekilde geçmiş olacağız. Yine de beklemek zorundayız biraz ama tabii diğerlerinin beklediği kadar beklemek zorunda değiliz. Bakalım içeri gireceğiz şimdi. Bazı yerlerde video veya fotoğraf kaydı yasak. Çekebildiğim kadar çekeceğim.
Biraz dinlenmeye karar verdik. Çünkü yani şu an yarısını bile gezmedik ama yorulduk. Görülecek çok yer var. Hani müze diyorlar ama aslında 1400 tane odadan oluşan bir yer. İçerisinde işte sanat galerileri, sonra işte Vatikan'a ait kütüphane falan var. Ve Sistina Şapeli de yine burada. Onu da göreceğiz ama o kısımda fotoğraf çekmek kesinlikle yasak. O yüzden kaydedemeyeceğiz. Aslında kaydetmek de çok istemiyorum çünkü anı yaşamak ve ana odaklanmak istiyorum. Girerken aslında sırada çok beklemememiz bizim için avantaj oldu. Çünkü zaten bence insanlar sırada beklediklerinde çok yoruluyorlar. İçeride de görecek çok şey var. Dolayısıyla hani enerjileri tükenmiş oluyor. Yani sıra çok uzundu. Bizim bütün işlemlerimiz 10 dakika içinde internetten 4 euro daha fazla ödeyip bilet aldığımız için bence daha kısa sürede her şeyi halletmiş olduk ve gezmek için bütün enerjimizi kullanacağız. Dediğim gibi daha yarısını bile görmedik ama daha gözülecek, görülecek çok şey var. Ama çok fazla vakit ayırmıyoruz. Yani çok fazla sanattan anlayan bir insan olmadığım için, yani hepsine tek tek ayrı ayrı bakmadığımız için hızlı bir şekilde geçiyoruz. Okuduğuma göre takip edilen farklı gezme alternatifleri varmış burayı touring şeklinde. 1,5 saatten 5 saate kadar çıkabiliyormuş. Biz hangisini aldık şu an bilmiyorum. Kalabalığı takip etmeyi tercih ettik. Bakalım göreceğiz.